Selam canlar. İkinci destemize geldik. İkinci desteği seçen canlarım. Öncelikle e, içinde bulunduğumuz ruh hali durumu sormuştuk. Canlarım, e, hikaye sizin. Tabii bir kısmımıza uyumlanacak, bir kısım kısmımıza uyumlanmayacaktır. E, kolektif bir durum bu çünkü. Hani birebir özel bir bakım değil. Özel bakım, özel açılım isteyenler e, Instagram'dan, D M'den ulaşmak isteyen, bulmak isteyen bulur diye düşünüyorum ben. Ee, canlarım, şimdi burada hava, hava ve toprak grubu ağırlıkta <clears throat> daha çok o enerji ağırlığını alıyorum ben. Hava grubu olanlar, e, burçları zaten artık bilmeyen yoktur diye düşünüyorum, e, element olarak. Hava grubunda olanlar, toprak elementi taşıyanlar daha çok yoğunlukta, yani o enerji daha çok yoğun aldım. Yani bu yükselen burcunuzda kapsar tabii ki. İlla güneş burcunuz olmak zorunda değil. <clears throat> Yani yükselen burcunuz da bu elementlere sahip olabilir. E, ateş elementi çok azaldı ama genel olarak daha çok o e, mental, yani o burçta olmasanız bile mental duygu, mental e, duygu ve düşünceleriniz hava ve e, toprak elementi, toprak grubuna ait bir böyle bir mental haliniz var. E, şimdi canlarım, bir kısmımız için e, bir kısmımız böyle yani geceleri birinden kaynaklı, birilerinden kaynaklı ya da birinden kaynaklı. Bu hayatınızdaki kişiyle ilgili olabilir. Anneniz olabilir. <clears throat> Yani özel hayatınız olabilir. Dediğim gibi hikaye sizin canlarım. Ee, hayal kırıklıkları yaşanmış ve yaşanıyor durumu var burada. Ee, bir hayal kırıklıkları var. Yani şöyle, hani gece uykularınızı bölen bir durum neyse, gece uykularınızı bölen durumlar var. Ee, bu bir kısmımız için ilişkiler olabilir. İlişkilerle ilgili hayal kırıklıkları yaşamış olabiliriz. Bir kısmımız için biraz otorite olan bir kadınla ilgili olabilir. Biraz daha otoriter, dediğim dediktir, çaldığım düdüktür diyen bir kadından kaynaklı bir e, hayal kırıklığı olabilir. Ya da daha çok böyle akıl veren, daha çok şunu yap, bunu yap diyen bir e, kadın enerjisi aldım daha çok burada. Yani bu tabii ki bunu izleyen, e, bu ikinci desteği seçen erkekler bunu e, kendine göre uyumlandırabilir. Yani e, erkek de olabilir, bu kadın da olabilir bu. Yani illa buradaki e, kılıç kraliçesi bir kadın olmak zorunda değil. Yani bunu izleyen e, dişiller bunu bir erkek olarak da algılayabilirler ama daha çok hani bir kadın enerjisi de verdiği için, ama hayatımızdaki hayatımızda bir otoriterlik var. Yani bir daha çok bir kadın tarafından böyle bir e, Duygudan çok daha çok böyle zihniyle, aklıyla hareket eden, biraz soğuk duran bir kadından bahsediyor. Yani dediğim gibi bu anneniz olabilir, eşiniz, e, beylerseniz bu eşiniz olabilir, anneniz olabilir, e, hayatınızda otoriter olan bir kadın olabilir bu. E, bununla ilgili yani bu aslında aklıyla hareket eden bir kadın olduğu için doğru kararlar alan bir insan aslında. Ama bununla ilgili hayal kırıklıkları yaşayan da bir e, karşıda bir insan var. Yani aslında yeter e, diyen bir kısım var. Yeter artık diyen bir kısım var içinizde. E, hayal kırıklıkları yaşayan bir kısım var içinizde. E, bunun dışında sağlıkla ilgili sorunlar yaşayan biriniz varsa aralarında, hani şu an ikinci, ikinci desteği seçenler, sağlık sorunlarınız varsa, yani gece sizi uykudan uyandıracak kadar bir rahatsızlıklarınız varsa lütfen ihmal etmeyin. Ee, bunu e, acilen müdahale ettirin. Bu hani basite almayın. Sağlıkla ilgili bir sorununuz varsa ya da farkında değilseniz, geceleri sizi uykudan uyandıracak kadar ağrınız, sancınız varsa bunun üzerine de durmanızı tavsiye ederim. Ben bununla ilgili sağlıkla da ilgili bir işaret verdi tabii ki burada. Hani bu sağlıkla ilgili sorun yaşayanlar da ihmal etmesin, bir an önce bunun üzerine dursun. Bunun dışında parayla ilgili, maddiyle ilgili sorusu, yani içinde bulunduğu bir sıkıntı, süreç varsa e, bahar ayında e, <clears throat> yani bu, e, bir yıl içi, yani genel olarak bir yıl içerisinde total totalde sene içerisinde, yani bir yıl içinde iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dörde kadar özellikle özellikle Mayıs aylarında, e, Nisan ve Mayıs, yani sizin pik noktanız, eğer ki parayla ilgili sorunuz varsa, içinde durum, içinde bulunduğum durumdan nasıl çıkacağım, maddi durumum düzelecek mi diye soranlar varsa evet düzelecek. Verdiğiniz emeklerin karşılığını rahatlıkla alacaksınız. Ne zaman? Biraz daha beklemez. Bir ay, iki ay. Ama bu bir ay, iki ay bunun başlangıcı olacak. Süreç olarak bu bir yıla dağılacak. Anlatabiliyor muyum canlar? Yani maddiyle ilgili rahat, rahatlığa kavuşacak mıyım? Evet, rahatlığa kavuşacaksınız. Rahatsızlıklarınız, rahatsızlıklarınızla ilgili bir şey varsa, <clears throat> şüphelendiğiniz bir durum varsa, ruh halinizle ilgili bir problem varsa, psikolojik olabilir bu, enfeksiyonlar olabilir, her şey olabilir bu. Bunun üzerinde durmanızı kartlar tavsiye şiddetle uyarıyor ve tavsiye ediyor. O üzerinde durmanız gerekiyor. Onun dışında burada beyler varsa, beylerle ilgili iki kadın arasında kalma durumunuz varsa bunu dengeye oturtmanız gerekiyor. Ve maddi olarak şöyle to- toparlamak gerekiyorsa, maddi olarak beklentisi olan kişiler, sıkıntısı olan kişiler varsa bu rahatlamaya kavuşacaksınız. Bu da Yani birisinin biraz da desteğiyle olacak sanırsam. Birisinden beklediğiniz bir destek olabilir, bir akıl olabilir, bir fikir, bir fikir veren biri olabilir. Ee, dediğim gibi hikaye sizin, size uyumlananı alın lütfen. Ee, maddi olarak düzelmeler var mı? Evet var. Ee, onun dışında biraz daha böyle otoriter olan, içinizde biraz daha böyle otoriter davranan birileri varsa bu başkalarını üzebilir. Bu haliniz, bu tavrınız başka birisinin e, üzüntüsüne sebep olabilir. Biraz daha ılımlı olursanız daha iyi olur ama e, dediğim gibi burada eline kılıcı almış, tamamıyla e, emir yağdıran bir enerji görüyorum. Bu, bu biraz daha tabii ki yumuşatabilirsiniz diyeceğim ama bu sizin de elinizde olmayan bir durum. Yani daha çok otoriter davranmayı, yani duygularınızla değil de bir kısmımız için tabii bu, bir kısım için <clears throat> değil. Bu bir kısmımız daha çok somut şeyleri, garantili şeyleri seven bir yapınız var. Bir kısmımız daha çok otoriter zihin ve aklı, aklıyla hareket eden bir, birileri var burada. Ee, sorularımız, yani içinde bulunduğumuz ruh hali, sağlık, sağlıkla ilgili müdahaleleriniz varsa müdahale ettirin ya da gidin kendinizi kontrol ettirin. Onun dışında anlaşamadığınız anneniz, eşiniz, kim varsa içinizde, yani arasında kaldığınız birileri varsa bunu daha çok böyle sakin bir kafayla bunu çözümleyebilirsiniz. Bu Mart ayı özellikle zaten Mart ayını lütfen bütün burçlar için geçerli bu. Hepimiz için geçerli, benim için de geçerli. Bu Mart ayını lütfen daha sakin, yani daha şöyle e, hatta konuşmamaya daha gayret edebiliriz yani, öyle söyleyeyim. Çünkü ağzımızdan çıkan her kelime yıkıp geçebilir. E, güzel şeyleri yok edebilir. O yüzden mümkün olduğu kadar bu Mart ayı sonuna kadar, yirmi birine kadar en azından dayanabilirsek güzel sonuçlar alacağız. İlişkilerle iş, iş olur, parasal anlamda olur, sağlıkla ilgili her şey, her anlamda. Bu Mart ayı zorlu bir süreç. Bunu e, astrolojiyi takip eden, tarotları özellikle bu tarz şeyleri takip edenler, kendi burcunu takip edenler bunu zaten biliyordur diye düşünüyorum. Zorlu bir Mart ayı var önümüzde. E, bunu daha güzel, daha kolay atlatabilmemiz için de biraz sabırlı olmamız lazım. Biraz dilimizi ısırmamız lazım. Söyleyeceğimiz kelimelere dikkat etmemiz lazım. Evet zor. Bazı konular karşısında sabretmek zor ama e, dediğim gibi bu da bize hayal kırıklığı getirebilir. Eğer sabretmezsek, biraz dilimizi ısırmazsak, beklentide biraz daha kendimizi rölantiye alıp sabretmezsek e, hayal kırıklıkları, üzüntüler de yaratabilir. Ama e, totalde baktığım zaman e, bolluk bereket evet var, kararlar, güzel kararlar var. E, beklediğiniz kendinizle ilgili, hayrınızla ilgili, hayrınıza beklediğiniz her neyse e, Nisan ve Mayıs ayında bunlar daha çok rahatlığa kavuşacağını söyleyebilirim. Peki Aklınızdaki kişinin <clears throat> size mesajı nedir diye merak eden dişiller. Yani bana şu içinde bulunduğum ruh halimle eğer hayatınızda biri varsa ya da aklınızda biri varsa.